1, 2, 3.
Evet.
Başla. Evet arkadaşlar taktiği bulduk.
Gergedan Adam bölümü Spiderman.
Gel buraya sen gel. Seni şu zincire koşturayım ya öldürteyim.
Rhino Man.
Uf! Bekle şimdi değil, şimdi değil. Sırası değil Rhino. Rhino abi sırası değil. Rhino abi, Rhino, Rhino.
Konteynerin altına getir.
Of! Şunun altına getireceğim bak şu zincir gibi şeyi. Gel buraya.
Çok iyi. Bas üçgen. Süper.
Daha demin biraz canını götürdük onun.
Çok iyi.
Of. Aa, işlemiyor ama zırhı var. O kötü işte.
Bir sonraki yere.
Şurası var bak. Gelsene lan o zaman sen.
Gelecek.
Gel lan buraya gel.
Geliyor. Bas.
Bak arkadaşlar gördünüz mü? Ağır çekim yaptı. Ağır çekim yaptı. Çünkü orada kolay yapalım diye. Ha, işini bitirdik. Hey Rhino. Aa!
O neydi ya?
Şey adam bu.
Akrep.
Akrep. Akrep miydi bunun adı?
Bilmiyorum ki.
Öyle bir şey bu. Hani akrepler de böyledir ya. Allah, şimdi yandık, şimdi yandık. İki kişi bodozlama, bir de bu gergedan. Ayı. Oyunun bir numaralı. Vallahi bu yeteneksiz sizi buna diyemedim ya. O yarışmaya gitse vallahi seçilir ha bu. Dünyanın en iri adamı ve en kaslı. Bu nedir ya? Beni yakalar mı? Aa, yakalarmış. Öyle bir isabet tutturuyor ki. Gel buraya, gel buraya. Oh nigga, çok güzeldi. Woo, nigga. Rhino'yu şaşırttım. Oy.
İlk önce Rhino'yu elimine etmemiz gerekiyor Kaan.
Tamam. Şuraya. Ah! Arkadaşlar sırası değil, sırası değil. Şuraya gelse bir. Şuraya gelse. Aa, kim vurdu? Ama çok zor baba değil mi? Bize vurdu şey diyor.
Bayağı zor.
Bayağı uzun sürebilir bu. Allah! Engelliyor beni. Bak. Bilinçli bir. Yemezler. Bekle. Gel sen şuraya bir Rhino. Rhino'cum sen gel şuraya şuraya. Yemezler. Yemezler koçum, anladım da. Ha, yandım. Yandım. Canım doldu. Heh, canımı doldurdu. Of. Bu neredeyse geberecek. Of, beni öldürüyordu. Of. Of diye diye kaldım. Bak pençesini sokuyordu. Geri zekalı. Lan ne oluyor? Combo yapıyorlar bana. Dövme kombosu.
Oo.
Birisi zehir atar. Birisi de Rhino'du. Bu nasıl bir şey?
Hakkını yenilebiliyor musun? Aa, kendi adamını attı.
Evet. Alttan hakkımı yeniliyorum. Ne kadar adama vurursam.
Oo, Octavius ne ya? Ha bizim şey. Şef. Vegetable. Boşuna ettim. Vallahi billahi boşuna ettim. Şaşırdım, boşuna ettim ya. Yok artık ya. Yok artık ya. Allah bizi öldürecek. Tamam, canım doldu. Canım doldu. Aa, buradan geliyormuş. Çok çok zor. Öyle öleceğim kesin. Öleceğim kesin.
Gerçekten zor bir oyun.
Of. Görmedi beni. Ne haber? Ne haber? Nasılsın?
Oo artık.
Allah, bu ayı. Kocaman şey kaldırıyor.
Feel like I don't even need to be here. You guys want to sort this out yourselves?
Çok zor baba. Vallahi billahi bu video.
Öleceğiz galiba arkadaşlar, gidiyoruz.
Heh. Baba bu video uzun sürebilir. Oo. Öl artık.
Evet, öldük.
Öldük.
Evet arkadaşlar, uzun uğraş sonunda değil mi Kaan?
Evet, yendik. Eziksiniz siz.
Rhino adamla
Allah. Dövecekler mi lan birbirlerini? Of.
birbirlerine girdiler.
Ay. Çok kötü şeyler yapmıştır.
Bakalım şimdi ne oluyor.
Polisler geldi. Bebeklerim benim.
Oo.
All right, Yuri, that's four down.
Oscorp diye bina var böyle. Onlar bu salgın oldu ülkeye. Bu salgın olmadan önce onlar bana düşman değil, artık düşman oldular. Bütün düşmanlar çatılara çıkmış bana ateş ediyorlar.
I'd expect nothing less from our beloved mayor.
Soyguncular olsun.
Leave Devil's Breath to me.
Arkadaşlar Oscorp'la savaşalım mı?
My best people's on it.
Oscorp olan bak, Oscorp'un kapıları bunlar. Biliyorsunuzdur. Teknolojik onların şeyleri. Yani oyun oynamayanlar bilmiyordur. Diyeyim. Arkadaşlar çok güzel. Oscorp, Oscorp, Oscorp. Bak Oscorp'la arkadaşlar, bunlar bize düşmanlar. Şimdi onları eşek sudan gelesiye kadar döveceğim. Görmezler inşallah da.
I've already been through his office.
Mındar ettim hepinizi.
The building's full of Sable's men.
Ne sandınız lan?
If they spot me, other residents could get hurt in a fire.
Arkadaşlar sonra çok güzel bir figür göstereceğim size. Dur. Oo! Kare kare kare. Oo!
If anything goes wrong, I'll call you for backup.
O ver şu makineyi çıkar.
Okay. It's risky, but we need that location.
O.
Wait for me to get nearby, then make your move.
İmha ettik. Of, adamı vurdular. Ne habersiniz? <laughs> O ne lan? Bozuka mı atacak bana?
Hı? Yıkarım seni.
I'd imagine my permanent record isn't looking too great right now.
Da bağlanmış. Ne yapıyorlar? Arkadaşlar size çok güzel bir figür göstereceğim. Bakın Sonic gibi göstereyim mi? Dur bekle. At. Aa, atmıyor. Bozuldu mu lan? Heh. Bekle. Yükselelim arkadaşlar. Bakın Sonic gibi.
Gülle.
Ya Sonic bence ya. Sonic de gülleye dönüşüyor. Gülle deniyor değil mi? Bir de skilllerime bakalım. Arkadaşlar suitlerim var. Şunu açtım. Böyle bir suit geldi. 2099 ne? <clears throat> Sonra da Iron. Aa, bu da mı gelmiş? Aa, yine de gelmiş. Of, bütün ya şu Stark Suit'i alamadım.
Peki genel oyunla ilgili ne diyeceksin arkadaşlar? Kaan?
Yani güzel bir oyun. Ben şu anda nostalji kıyafeti aldım. Bir de oyunda yani kıyafetlerinizi seçiyorsunuz. Bu kısma giriyorsunuz. Suit. Bakın suite'e girip hatta size skilllerimi gösterelim. Böyle skilllerimi açtım işte. Silah alma skillleri üçgenle. Ya bunlar çok gerek yok ya. Bazılarını sevmedim, o yüzden almadım. Bu neydi? Ha. O oyunun başında göstermiştim bize.
Evet.
Hatta ben bir şey almıştım. Nasıl bir şeydi o? Süper Jump gibi bir şeydi o. Nasıl bir şeydi?
Bir sonraki tanıtımda hangi oyununa bakarız?
Sürpriz.